Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.
Ebru. Kızlar çok fazla yosun var. Aslı. Gelsenize, su çok güzel. Ya hadi ya. Hadi lütfen lütfen lütfen.
Biraz su, biraz yeşillik, her yer benim evimdir. Taşırım dünyayı sırtımda, her dil benim dilimdir. Ama söylenecek söz yok. Gidiyorum ben.
Ya ne yapıyorsun? Bırak onları. Buraya gel. Dur, kaçma. Buraya gel. Bırak eşyalarımı. Dur. Dur dedim sana. Kaçma.
İyi misiniz? Heh? Ben çok özür dilerim. Az kalsın. Bir şeyiniz yok değil mi?
Eşyalarımı çaldı biri. Ben suyun içindeyken birden ortaya çıktı. Sahilden çantamı alıp kaçtı. Peşinden koştum ama yetişemedim. Siz gördünüz mü birini? Geçti mi buradan?
Ben kimseyi görmedim.
Of, her şeyim içindeydi. Telefonum, param, giysilerim. Kaldım böyle dımdızlak.
Temizdir. Ailenizi ya da arkadaşlarınızı aramak isterseniz. Buyurun.
Açmıyorlar. Dışarı çıktılar herhalde.
Başkasını arayın. Yani benim zamanım var. Lütfen.
Ev numarası ezberimde bir tek. Cepleri hatırlamıyorum. Yani ezberleme ihtiyacı duymamışım hiç.
İsterseniz sizi evinize bırakayım. Ha?
Yok ya. Sağ olun.
Kusura bakmayın, ben yani böyle bir şey kabul edemem tabii ki. Burada ne yapacaksınız bir başınıza? İzin verin size yardımcı olayım. Hatta isterseniz şöyle yapalım. Siz benim telefonumu rehin alın. Ben sizi evinize bıraktığımda bana verirsiniz. Şifresi 3435.
Gününüz de berbat oldu.
Pek keyifli bir gün de değildi zaten.
Bu arada ben sağdan gideceğim. Burası daha kestirme. Aklınızda olsun. Söylüyorum ki aklınıza yanlış bir şey gelmesin.
Sağ olun. Yolunuzdan ettim ben de sizi. Asıl sizin gününüz berbat oldu.
Yok. Eğer duramayıp size çarpsaydım evet şu an çok kötü bir gün geçiriyordum. Ama şu an için gerisi mühim değil gerçekten.
Koltukta ıslandı hep.
Dert etmeyin. O koltuğa pek oturan olmuyor zaten. Ben genelde bu koltuğu tercih ediyorum.
Müzisyen misiniz?
Amatör diyelim. Yani arkadaşlarla toplanıp çalıyoruz. Maksat kendimizi eğlendirmek.
Ya olsun ne güzel.
Hı. Eğer kulağımın pası silinsin dersen kayıp para bekleriz. Bu akşam ve perşembeleri çalıyoruz.
Sahneye de çıkıyorsunuz yani. Hiç amatörmüşsünüz gibi gelmedi.
<laughs> Onu dinlemeden karar vermemek lazım.
Hele onu böyle sahneden izlemesi biraz yukarıdasın ya. Burası mı?
Evet sağdaki ev.
Biraz yukarıdasın ya. Ya <laughs> vahşi batıya dönmüştü ortalık.
Çabuk geldik sanki.
Hı hı. Kestirmeden.
Bence bar kavgası hikayesinden. İlginç bir şekilde çok keyifli bir yolculuk oldu. Aslı ben. Biraz geç oldu ama.
Eren bende.
Memnun oldum Eren.
Ben de memnun oldum Aslı.
Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Ne demek?
Aa, Aslı? Yavrum ne bu hali?
Aa, tişörtü bende kaldı.
Anneciğim anlatsana ne olduğunu.
Anlatacağım anneciğim. Anlatacağım.
Ay Aslı girme o çamurlu ayaklarla. Önce banyoya Aslı.
Benim aranızdan erken ayrılmam lazım ancak birazdan puding sizlerle.
Eyvallah.
Tebrikler, harikaydı. Çok iyiydi.
Eyvallah. Eyvallah, sağ ol. Ben şu an hayal mi görüyorum?
Hayır, gayet gerçeğim. Tişörtünü getirdim.
Tişört. <laughs> Zahmet etmişsin bir tişört için. Sağ ol. Sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun?
Bugün arabada söylemiştim bu akşam burada çıkacağınızı.
Evet, doğru. Ne içersin?
Soda.
Soda.
Evet.
Deniz, ne haber?
İyilik senden ne haber?
İyidir.
Yine çok iyiydin.
Çok sağ ol. Bu arada Aslı, Deniz, Deniz Aslı.
Memnun oldum. Merhaba.
Deniz bizim canımız. Bize iki tane soda verir misin sade?
Tabii ki.
Teşekkür ederim bu arada.
Asıl ben teşekkür ederim. Bugün karşıma çıkmasan ne yapardım hiç bilmiyorum.
Büyütmeye gerek yok. Gerçekten kim olsa aynı şey yapardı.
Sanmıyorum. Dünyada iyi, güvenilir erkek sayısının o kadar çok olduğunu düşünmüyorum.
Buna içilir o zaman. Ne yaptın görüşmeyle? Ne kadar oldu? 7-8 saat falan mı?
Bugün annem beni o halde görünce neredeyse bayılıyordu. Onu toparlamayı başardıktan sonra karakola falan gittik işte. Şu an tüm emniyet teşkilatı çantamın peşinde.
<laughs>
Ama ben çoktan ümidi kestim tabii. Yeni bir telefon edindim bile.
Ne oluyor? Biri bir şey mi yaptı?
Bir an şey sandım.
Ne?
Ben hayal görmeye başladım galiba.
Biraz temiz hava alalım mı? Gel.
Bugün tam bir sene oldu. Göle de o yüzden gitmiştim sabah. Kaybolmasından bir hafta önce oradaydık hep beraber. Onunla ilgili en mutlu anlarımdan biridir o gün.
Affedersin. Sıktım seni de.
Ya yok, hayır. Sıkmadın. Çok sevdiğim birini kaybetmek ne demek iyi bilirim. Yani ne kadar acı çekiyorsun anlayabiliyorum.
O kaybolduktan bir ay sonra Berlin'e gittim ben. Daha birkaç gün oldu döneli. Uzaktayken daha kolay oluyor galiba düşünmemek. Başka bir hayat yaşamak.
Korkuyor musun peki?
Neyden?
Geçmişten, gelecekten, bilmiyorum. Arkadaşının başına gelenin senin de başına gelmesinden.
Korktuğum, hissettiğim çok an oldu. Özellikle yalnızken. Ya da yabancıların içinde yalnız hissederken. Ama şu an senin yanında nedense hiç korkmuyorum. Yalnız da yabancı da hissetmiyorum. Oysa ki daha yeni tanıştık. Çok tuhaf.
Keşke bu kadar güzel olmasaydı. Özür dilerim. Hadi gel. Ben seni evine bırakayım.
Unutmuşum bu hissi.
Hangi hissi?
İlkokul öğrencisi gibi annemle babamla böyle okula gelme hissini. <laughs>
Emel Hocam, Bahadır Hocam günaydınlar.
Günaydın. Öğlen yanımıza gel istersen, beraber yeriz.
Okulun bütün hocalarıyla beraber öğle yemeği. Harika bir fikir ama yaşıtlarımla yemeği tercih ederim.
Haklısın meleğim. İyi dersler hayatım.
Oh.
Sır kızım.
Size de. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aslı,
Ebru.
ne zaman döndün?
Çok olmadı. Birkaç gün önce.
Hiç aramadın. Ya insan bir haber verir döndüm diye.
Ya gerçekten hiç fırsatım olmadı.
Hoş geldin. Çok özledim ben seni.
Ay, ben de.
Nasıldı oralar?
Güzel. Buradan uzakta olmak iyi geldi galiba. Okul da fena değildi.
Oo, bir sürü de yeni arkadaşın olmuştur.
Söz dönüp dolaşıp Açelya'ya gelecek değil mi? Galiba bu yüzden konuşamıyoruz.
Galiba.
Kolay gelsin.
Aa! Hande ne olmuş öyle?
Ya bir senede çöp gibi oldu.
Ben şu masadayım. Kimler gelmiş?
Kemiklerim batıyor resmen.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sen de bir hoş olmuşsun. Ne haber?
İyi.
Dün akşam bizim eve bir paket yollamış olabilir misin?
Yo. Peki sen şey yaptın mı? Hiç mesaj falan attın mı bana?
Yo, atmadım. Neden ki?
Neden bahsediyorsunuz siz?
Boş ver. Teller de yakışmış yani.
Ya ne demezsin.
Ay aslında ben de bir ara burnumu deldirmeyi düşündüm. Ama Seçkin istemedi.
Seçkin?
Erkek arkadaşım. Ay tabii sen bilmiyorsun. Olaylar olaylar. Asıl havadisler sende. Nasıldı Avrupa? Gittin mi çılgın partilere?
Tövbe tövbe. Pek parti havasına gitmedim biliyorsun. Ama yine de eğlenmedim dersem yalan olur. <laughs> Gerçekten çok sevindim sizi gördüğüme. Selin ne yapıyor? Görüşüyor musunuz hiç?
Okulda karşılaşıyoruz bazen. Hiçbirimiz o kadar görüşemiyoruz artık.
O uyuz ablası nişanlanıyormuş. Öyle duydum ben. <laughs>
Almıştın değil mi dersi? Tamam alırım o zaman ben seni.
Merhaba arkadaşlar. Önce tanışalım. Ben Eren User. Edebiyat ve psikoloji ilişkisi dersini bir son dakika değişikliğiyle bu dönem ben vereceğim. Yani en az bu dönem beraberiz. Evet. Şimdi bütün bilimsel bilgiler kümülatif ve ilerlemecidir. O yüzden geçen sene neler yaptığımızı bir tekrar ederek başlayalım derim ben. Bu arada dersi ikinci kez alan, kalan var mı? Siz kaçıncı kez? Ha, iyi bari. Gelecek ders görüşürüz. Ha, son bir şey daha var. Üniversite bünyesinde yürüteceğim bir araştırma projesi var. Bu projede asistanım olarak çalışmak isteyenler dilekçelerini masama bırakabilirler. Teşekkürler. İyi günler. Aslı Metiner. Bölüm başkanı Bahadır Metiner senin.
Babam olur kendisi.
Tuhaf bir rastlantı oldu bu.
Evet, inanılır gibi değil. Hiç bahsetmedin.
Yeri gelmedi ki. Ayrıca ben senin bu okulda okuduğunu da bilmiyordum.
Hani müzisyendin sen? Yoksa o ikizin falan mıydı?
Amatör demiştim sana. Hatırlarsan. Asıl işim bu. Öğretim üyesiyim.
Tesadüflere hiç inanmazdım.
Tesadüf inanmayanların kadere taktıkları isimdir. Der bir şair. Neyse. İyi tarafından bakalım. Sık sık görüşeceğiz.
Ya, öğrenci ve öğretmen olarak.
Hocam, bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki, buyurun.
İyi günler hocam.
İyi günler. Asistanlık için başvurunuzu bekliyorum. Evet.
Dikkat et. Hoca öğrenci ilişkisi yasak aşk sınıfına girer. A.
Eren Bey, anneniz sizi bekliyor.
Ver çatalın size.
Semra Hanım çok önemli olduğunu söylememi istedi. Derhal sizi bekliyor. Buyurun efendim.
Tatlı küçük yalancılar.